Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Yine güzel bir çalışmayı paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bilhassa Anadolu'nun kırsal kesimlerindeki Honda kullanıcıları için bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi Honda'nın iki bin bir ve iki bin yedi model arası, yanlış hatırlamıyorsam, tüm modellerinde kullanmış olduğu kumanda ve anahtar sistemi arkadaşlar. E, tabi her ne kadar sağlam olsa da yani insanlar bunu, kullanıcılar görsellik açısından ve taşıma zorluğu açısından kullanmak istemiyor. Şimdi sadece şu anahtarı, yani arabayı çalıştıran bu anahtarı bana gönderdiğiniz takdirde arkadaşlar bu ve bunun gibi birçok modeli aracınıza uyarlayabiliriz arkadaşlar. Yani bu işlemde araca gerek olmuyor. Şimdi bu anahtarın içerisinde birçok arkadaşımız da maalesef bilmiyor. Immobilizer, yani kilit sistemi çip var arkadaşlar. Bakın şurada ben bunu e, söktüm. İçinden çipini çıkarttım. Bu sustalı kasanın içine koydum arkadaşlar. E, C N C makinemizde de bunun ucunu fabrikasyon ölçülerinde kestim, açtım, ayarladım arkadaşlar. Şimdi bu e, tek marşla arabayı çalıştıracak. Yani uç zaten kendi ucu. İçindeki çip de kumandanın içerisinde. Yalnız e, kumandası çalışmayacak müşterinin eline gittiğinde. Honda'ların e, bu modellerinin kumandası da zaten YouTube'da videosunda görebilirsiniz arkadaşlar, e, yazdığınız zaman. E, çok basit bir şekilde kodlanıyor. Onun prosedürünü de e, başka bir zaman size video çekip paylaşırım. İnternette de zaten e, YouTube'da da kolayca e, ulaşabilirsiniz. Aracın üzerinden kontak aç kapa yaparak e, manuel bir şekilde kodlama prosedürü var arkadaşlar. Yani artık bu anahtar e, hiçbir şekilde e, kullanılmayacak. Sadece yedek, yani afaki durumlarda e, bir kenarda yedek kalacak arkadaşlar. Bu anahtarı kullanacağız. Gerçekten susta ve yay mekanizması çok kaliteli. Arkasındaki orijinal Honda logosu da e, Piano Black içine gizlenmiş. Gerçekten çok şık. Senelerce kullansanız dahi arkadaşlar hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Şu e, buton basma yerleri birbirinden bağımsız ve çok sert bir plastik. Yani herhangi bir e, erime veyahut da işte silinme gibi sorunlar asla yaşamazsınız arkadaşlar. Şöyle yakından çekiyorum. Yani malzemenin e, ne kadar kaliteli olduğunu sizler de görün arkadaşlar. E, hiçbir şekilde e, şu birleşen yerinde E izi yok. Bazı meslektaşlarım da utanıyorum ama arkadaşlar burayı e, şu pimi atmak yerine Japonla yapıştırıyorlar. O da maalesef birkaç ay sonra anahtarın ucu düşüyor, ayrılıyor vesaire. Eğer sizlerin de bu şekilde ihtiyacı varsa arkadaşlar, yeni model anahtara geçmek istiyorsanız mutlaka benimle iletişime geçin. Açıklama kısmında iletişim bilgilerimi paylaşacağım sizinle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.